Hedefi bu seçim değil. Tabii bu seçimi kazanmak, geçiş dönemini yaşamak,
İlk aşama bu.
İlk aşama bu. Ama CHP dışındaki esas diğer partilerin esas amacı şu. İktidardan düşmüş bir AK Parti ve MHP'nin oylarının eriyeceği, merkez sağ hep öyle olmuş. Ve bu oyların da daha çok işte İyi Parti'ye ve diğer dört partiye gideceği yönünde bir siyasi planlama var. Bunun da bir mantığı var, siyasi mantığı var. Doğru. AK Parti'den kopan seçmen ya DEVA'ya gider ya Geleceğe gider. MHP'den kopan seçmen İyi Parti'ye gider. Neyse yani veya Saadet'e gider. Bu mantıklı bir siyasi değerlendirme. Dolayısıyla bu seçimde, yani önümüzdeki seçimde bütün partilerin alacağı oy anketlerle beraber 3 aşağı 5 yukarı belli zaten. Yani şimdi 10 tane anketi toplayıp bölelim. Belli, bu büyük bir sürpriz olmaz. Sürpriz.